Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeri gösteriyorum çünkü bugün doğayı inceleyeceğiz. Sıkıcı, evet biraz olabilir, siz bilirsiniz bunu da. Yukarıda gökyüzünü falan göstereceğiz. Bulutların da şekli biraz her zaman çıkıyor ama biraz değişik. Yani sonra şu kırmızı minderlere oturur, oturur muyuz?
Sulara, suyun içine bakarız.
Evet, suya falan bakarız. Kanal var önümüzde. Eskişehir kanalı. Eskişehir'deyiz şu an. Ee, Didu sen al bakalım, gökyüzünü göster bize.
Aldım. Gökyüzü bugün bu şekilde. Çok değişik.
Evet. Ben daha önce görmüştüm.
Evet, ben de görmüştüm. Çok güzel.
İnsanlara çok gösteriyor.
Böyle gözüküyor gökyüzü bu şekilde bugün. Şimdi nereye bakalım?
Şimdi kanala gidelim.
Kanala.
Dur şu taraftan gel. Or, or, orada rahatsız edici olabilir. Böyle kanal var.
Evet.
Yansıyor su. Şehirde görebilirsin.
Burada bakalım. Burada boş bir masa var. Oradan bakalım.
Yeri göstermem gerek şu an.
Üzgünüz. Şu an yeri göstereceğiz.
Evet. Hangi masa?
Şurası. Orası suyun çok yakını.
Buradan bak. Çok, hayır sıkı tut, sıkı tut. Sıkı tut. Annem kızar.
Tamam, çok e, su böyle.
Bir sürü balık vardı. Cumbaladı su.
Evet.
Gel.
Şimdi gidelim buradan.
Yere. Kırmızı minderlere ya gerek yok ya. Uçurum sanmıştım, değilmiş.
Uçurum mu?
Yeri göster, yeri göster, yeri göster.
Uçurum mu?
Uçurum sanmıştım.
Anlamadım.
Elif basamaktan aşağı doğru değilmiş. Gidiyor muyuz?
Şimdi burada
Sen otur, sen oturabilirsin.
şimdi burada böyle çiçekler var.
Evet. Bir gemi şeklinde yapılmış. Çok bitkiye bakar mısın? Yapay mı doğal mı bilemedim.
Şu. Arkadaşlar bu bitkiyi biliyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın.
Evet, tavsiye ederiz. Siz bilirsiniz, zorlamıyorum.
Evet. Çok büyük bir bitki bu. Burada şu bitki de çok çok değişik duruyor bu bitki.
Evet, değişik bitkiler koymuşlar.
Evet.
Bilen varsa yorumlara yazabilir mi arkadaşlar?
Evet, çok güzel böyle.
Böyle gül. Aa, şu pembe, beyazlı pembeli gül çok güzel değil mi arkadaki?
Evet. Evet, şu şöyle. Bakalım. Şunu herkes biliyordur herhalde diye düşünüyorum.
Şu moru.
Evet.
Evet. Şu da birazcık yosun gibi, yosun gibi bir şey. Bizim evde var.
Evet.
Şu bazı evlerde de var. Bu da bunu bilmeyen yoktur zaten, çam bildiğiniz.
Şöyle bakalım. Evet, çam. Burada çok güzel çiçekler var.
Aşağıda küçük küçük güller var.
Şöyle bak.
Göstersene şu küçük gülleri.
Burada çok çok güzel küçük güller var burada.
Bu da gemi. Yani kalıp olarak yapılmış.
Evet, bu bunun saksı saksısı bir gemi şeklinde.
Aa, orada kedi var. Göstermek isterdim de.
Bak yeri, gö yeri göster, yeri göster.
Kediyi gö gösteriyorum.
Denize düşen kedi, kedi nerede?
Gitti az önce. Bakalım. Belki bir daha gelir. Bak şurada bir kedi var.
Beyaz bir kedi ağacın arkasında.
Şurada.
Evet.
Ama gitti.
Bembeyaz bir kedi. Evet gitti. Oraya da geçmeyelim artık.
Evet.
Sonra zaten şey yolda giderken gördüğümüz yapay gibi çok güzel bir alan vardı ya, ağaçlarla dolu, tam fotoğraflık. Orayı da gösteririz.
Evet. Orayı da göstereceğiz yolda giderken size.
Ekmek koyun.
Ama bu video şimdilik bu kadar.
Evet.
Görüşmek üzere. İki, ikinci doğa videomuzda izlemeyi Ay.
İsterseniz yaparız. Ab, ab, e, yorumlara yazarsanız ikinci doğa videosunu sev, bunu sevdiyseniz izlemeyi isterseniz yorumlara yazın ve dikkatinizi çeken bir şey varsa yorumlara yazın.
İzlemeyi unutmayın.
Onunla ilgili size bir şeyler söyleriz biliyorsak, bilmiyorsak da araştırırız. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.